Sizlerle birlikte yeni Fenerbahçe vs eski Fenerbahçe yapacağız. Şimdi hemen başlayalım. Bakalım hangisi daha iyi. Abo, 2007 Fenerbahçe'yi gördüm ya, çok iyi oldu bana. Kezman verdi pasını Avustralya. David'e mükemmel bir pas. David ilerliyor. David gol! David 2007 Fenerbahçe'de logo birazcık fazla değişik. David müthiş bir gol. Fenerbahçe, Fenerbahçe karşı. Birazdan da 2012 Barcelona vs bu Fenerbahçe yapalım. FB7. Oh. Abi Roberto Carlos var. Abi Fenerbahçe'de çok zorlu ha. Bu. Söyleyeyim, bayağı zorlu. Vur. Abi gol yiyeceğiz. Çok iyi defans var. Oh! Bu Türkiye lan. Çok iyi defans olup forvet olmayan takım. Oha. Abi bu arada frikiyi şu an Roberto Carlos vuracak öyle. Koydu mu o tutturacak ama. Düşün yani. Lan kaptırdı. Ya dakika birden gol attık. Pas Kezman'a, Kezman ilerliyor. Aa, hadi be. Lan ne oluyor? Gol atayım, bir şey açacağım. Tamam şimdi bakayım. Ayarladım arkadaşlar da. Ben bir şeye basmışım. Ya ne oluyor, reklam giriyor. Mert Hakan. Ana. Güzel gol yedik ama. Ben de beklemiyordum lan. Kezman'a, Kezman'dan Alex'e, Alex, Alex. Kezman'a. Carlos. Ya! Serdar gidiyor. Kezman. Alex, Alex. Ya.
Adam kayıyor, hiçbir şey yok. Neyse. Kezman. Kezman. Ya bir an Roberto Carlos zannettim. Kezman'a bir pas. Kezman. Ya Kazman. Kezman ya. Oo. Çok iyi maç. Galatasaray'ın şeyi varsa da öyle bir tane derbi yaparım. Avusturya, Avusturya. Abi şey yapmayı planlıyordum ya. Adrian diye bir tane köy takımı var ya. Avusturya'nın köy takımı. Abi bir biriyiz ya. Maç güzel gitmiyor. O saattesın abi. Avusturya. Altay. Kezman. Kezman'ın ortası. Alex! Gol! Alex! Alex! Alex de Souza. Alex, Alex. Müthiş bir gol. Alex. 2007 Fenerbahçe'yi öne geçiriyor. Yani Fenerbahçe ya. Eski Fenerbahçe. Alex, Alex, Alex verdi. Kezman'a ilk. Tamam biz başlıyoruz. David. Nuri Şahin. Nuri Şahin olmadı. Nuri Şahin bir daha. Ya Boral ne yapıyorsun Boral ya? Abi Roberto Carlos. Uzaktan bir koyacaksın böyle. Löps rakibi. Alex'i. Alex'ten Kezman'a yeni bir pas. Müthiş yeni pas. Ver kaç işte ya. Ya üf, o maç olmadı ya. Maç benim şut olmadı. Kezman! Hadi be, hadi be. Hadi be ya. Luga. Ya Zayt nasıl alıyor? Açtırıyor. Ya. Adamın adı. Lan burada ne var? Burası niye ıslak? Lan ne yapıyorsunuz hey? İrfan Can'dan aldık. Boral'la çıktık. Boral'dan Nuri Şahin'e. Nuri Şahin'den Alex'e. Offside yok. Offside yok. Alex!
O nasıl kaçırdın Alex? Alex, onu nasıl kaçırdın? Alex. Tamam Kezman, biz intikamını alacağız o pozisyonu da. Lugano. Gök. Ya. Gökhan. Bırak bırak. Ya. Ya çok yakın ama ya. Aslında çizgide tutmuştu da. <laughs> Umurumda değil hayat çat çat. Kezman aldı gidiyor Kezman. Aa bu ne, Altay'da Noya çıktı. Kezman! Sen Noya'sın. Gökhan, Gökhan'dan pas Boral'a, Boral. Alex'e geçmiyor. Gökhan'a, Gökhan, Kezman, Kezman, Altay. Mango, mango, mango. Carlos, izin verme. İzin verme. Tamam geri dön. David, David'den Albay'dan bir pas. Ya bizimkilere benzettim ya. Samuel'den alıyoruz. Kezman'ın ortası. Oh, wow, wow. Gol! Gol Roberto Carlos! Roberto! Gole bakın. Hemen şöyle. Şöyle sol ayak dışıyla. Müthiş bir gol. Hep beraber Alex. Ay ne Alex'i? Roberto Carlos. Roberto Carlos. Teşekkürler Türkiye. Brezilya efsanesi. Arkadaşlar. <laughs>
Nasıl ya?
Kezman. Kemal, Kezman. Ya aman Kezman. Kezaman.
Boşu boşuna internet siteye giriyorsun geri zekalı izleyeceğim diye ya.
Ya. Olmadı.
Carlos indirdi.
İngiltere
Kezman.
Aa, geldi lan.
David. Al. Gönül. Kezman. Kaleci. Maç bitsin hemen Barcelona maçı yapacağım. Bu videoyu ve maç bitiyor. Ve 2007 Fenerbahçe kazanıyor. Ya nasıl Kezman maçın adamı? Neyse bugünlük bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.